Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believix. Her yeni gün yeni bir oyun. Her yeni gün bir başka peri masalı. Özgürce dolaşırken tut elimi, unutma istediğin kadar. Güçlüsün ve o Believix. Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believe It. Tut elimi, dostumsun sen, birlikte aşkın sihrini yaşıyoruz. Uçarken gökyüzünde hayallerimizin gerçek olduğu bir dünya bu. Bizim sihirli dünyamız Winx.
Winx, Roxy'ye yeni güçlerini kabul edebilmesi için yardımcı oluyor. Bu arada Gardenya halkı ünlü kanatlı kızlarını sevmeye başlıyor. Fakat Musa ile Riven için işler biraz zorlaşıyor. Acaba aralarındaki her şey gerçekten bitiyor mu? Sihir dersleri.
Hmm. Hmm. Evet, eminim. Doğa gücüne sahip olan Winx Musa.
Hayır, doğru cevap Flora'ydı.
Oh.
Nasıl Winx'i iyi bilmezsiniz?
İki süper yıldızımız lüks alışveriş merkezinde dolanırken görüldü. Bu bir aşk olabilir mi? Erkek futbolun belki büyük yıldızı Joe Hollenbeck ve kadın Stella Winx'in en şık ve havalısı.
İşte bir amatör kamerayla çekilen görüntüler.
Görünüşe göre herkes Winx'i seviyor. Yetişkinler ve çocuklar.
Hey, gittikçe popüler oluyorlar. Tüm kanallarda Winx konuşuluyor.
Ne yapıyor?
Dikkat et!
Bu ne? Camı kim kırdı?
Şu adam. Hey, nereye gitti? Şimdi buradaydı.
Hmm.
Hoş geldin Doom. Av nasıl geçti?
Berbat haberlerim var Ogron.
Seni dinliyorum.
Winx gittikçe daha da popüler oluyor. İnsanlar onları seviyor. Kendilerini korunmuş hissediyorlar. Ve her geçen gün onlara bir kız daha inanıyor.
Bu da yeryüzündeki peri gücünü daha da güçlü kılıyor.
Bu şekilde Roxy yeryüzünün tek perisi olmayacak.
Ve gücümüz gittikçe azalacak. Sonunda bir gün tamamen bitecek.
<laughs>
Sence bu komik mi?
Aklıma bir şey geldi. Ya perilerden nefret etmeye başlarlarsa?
Ha.
<laughs>
Bu iş sayesinde saçlarımı açmaktan daha yorucu şeyler olduğunu öğrenmiş oldum.
Ne yapıyor bu? Kuyruğu görmedi mi? Aradan mı gelecek?
Ah, bayan.
Efendim?
Henüz kapıyı açmadılar. Kuyruk oldu. Bütün sabah yavrumun kuaförü için bekledim.
Sen Stella değil misin?
Doğru, bu o. Winx'ten biri. <laughs> Hayır, beni kesinlikle karıştırıyorsunuz siz. <laughs> İşime dönmeliyim, hoşça kalın. İşte. İçeride dışarıda olduğundan çok insan var.
Biliyorum. İçeridekilerle düzgün ilgilenebilmek için kapıyı kapadık. Sana ne oldu? Saatin mi bozuk yoksa?
Üzgünüm, geciktim ama bu bir kabus. Solarya'daki güzel yatağımda uyanmaya ve etrafımda işlerimi halleden insanlara çok alışmışım.
İşte hayvancıklarınızı ekstra yumuşak yapacak bir bakım ve bu hafta hepsi indirimde. Hadi işine git Stella. Her şey yolunda, öyle değil mi?
Mükemmel Bloom.
Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Bu sabahki koreografiyi yapalım. <laughs> Ne kadar iyiler değil mi?
Aman ne heyecanlı.
İşte. Al bakalım. Şimdi şu ilacı açalım. Bu bitki seni hemen iyileştirecek.
Günaydın Flora.
Tek yapmanız gereken tarayıcıdaki Winx ana sayfasını tıklamak. Ve işte bu kadar.
Jason bana karşı bir şeyler hissediyor sanmıştım. Meğer ne kadar sersemmişim. Onun tek ilgilendiği sesimmiş. Sesim. Başka bir şey değil. Ha? Aa, tatlı şeyler. Benim için mi endişeleniyorsunuz? Ha? Oo.
İşte ahbap şimdi seni alacak.
Aa, yardım edin. Vay canına, galiba bunların hiçbiri gitmeyecek. Mağaza birazdan açılacak çocuklar.
Stella.
Ha? Brandon. Sen neden geldin?
Ha? Ah.
Hadi tatlım, neler oluyor söyler misin?
Bilmem. Nasıl ne oluyor yani?
Anladım. Hala Missy'yi kıskanıyorsun değil mi?
Mitzi mi? Ah, evet tabii, şu berbat giyinen. Neden kıskanayım anlamadım.
Bir kız kıskanıyorsa genelde iyi bir nedeni vardır.
İyi de onlar öpüşüyordu.
Çok ayıp.
Ama açıklayabilirim.
<laughs> Sadece şaka yapıyordum tatlım.
Ama...
<laughs>
Ne? Aa.
Stella'ya birkaç lafım olacak. O ne ukalalık öyle.
Sadece kıskanıyor.
Brandon'ın kiminle çıkacağına o karar veremez.
Doğru, onun malı değil ki.
Onu gerçekten istiyorsa Selim mücadele edecek. Biliyorsun ben her istediğimi alırım.
Olamaz. Herhalde 2 saat bekleyeceğiz.
Beklemek mi? İşte onu hiç sevmem. Çekilin, sersem hayvanlar için gelmedim ben.
Ha, affedersiniz.
Geliyorum. Görünüşe göre dükkan epey iyi iş yapıyor.
Saçma. İnsanlar yeni işi merak ediyor. Uzun sürmez. Hı.
Üzgünüm Mitzi ama dükkan şu anda kapalı.
Biz müşteri değiliz.
Tam müşterisin.
Biraz gergin miyiz ne? Ben seni değil Stella'yı arıyorum. Hala uyuyor olabilir mi?
Biri beni mi arıyor? Merhaba, sen de mi alışveriş yapmaya geldin?
Aslında ben seninle konuşacaktım.
Merhaba Mitzi.
Bu işi başka bir zaman yapsan yavruma bakmalıyız.
Bence mahsuru yok.
Planımıza yardımcı olacak bir müttefik bulmuş olabiliriz çocuklar.
Kimden söz ettiğini anladım Ogron.
Hedefleri aynı, daha iyi bir müttefik olabilir mi?
Neler oluyor? Bir dakika önce güneş vardı.
Bu sokağı hiç sevmedim Darma. Buraya nasıl girdik ki biz? Ha? Neler oluyor? Kimsiniz siz? Niyetiniz bizi korkutmaksa gerçekten iyi başardınız.
Şu Winx kızlarını siz de sevmiyorsunuz, öyle değil mi?
Hem de nasıl?
Güzel, o zaman bizi izleyin.
Ha?
Ah, ne gündü ama.
Gelecek sefer çok iş olursa beni uyarın. Veda kartımı bırakır ortadan kaybolurum.
En azından işler yolunda, öyle değil mi?
Evet, masörümün. Oh.
Roxy! <laughs> Harika bir gün kızlar. Herhalde buraya kapanıp kalmayacaksınız. Hadi gidip parkta dolanalım, ne dersiniz? Hadi. Kim benimle geliyor kızlar? İşte bu. Hadi, çok güzel olacak.
Öğleden sonra doğada geçirmek bize iyi gelecektir.
Bir şey var. Sona kalan dükkanı toparlar.
Yeriniz ne güzelmiş. Kim dekore etti?
Daha önceleri karargahımız Banliyö'de bir depodaydı ama şehrin yeraltı çok daha yararlı olmaya başladı.
Ne için yararlı?
Biz neden geldik? Annem yabancılarla gitmememi söyler.
Özellikle de bu yabancılar kara deliklerden çıkıp lağımda yaşıyorlarsa.
Bence annem haklı.
Bence de.
Susun, bir şey diyecekler.
Onlar gibi olmak ister misiniz?
Tabii.
Peki daha fazlasını ister misiniz?
Evet.
Olun öyleyse.
Ne olduğunu anlamadım ama hoşuma gitti.
Daha güçlü hissediyorum.
Yeni gücünüzü kullanmayı öğrenmelisiniz ve biz size yardımcı olacağız.
Ben kimim?
Bloom.
Merhaba tatlım.
Yakışıklı Hilyam nasıl?
Onları parka götürmeden kısa bir merhaba demelerine izin verdim.
Parka mı?
Evet ama şimdi düşündüm de en iyisi burada kalmak.
Ha, sahi mi?
Neredesin Riven? Umarım seni tamamen kaybetmedim.
Tatlı Musa, umarım yakında konuşabiliriz.
Bence beyleri bırakalım da çalışsınlar. Değil mi Flora?
Yani sen bir şeyler içmeden buradan gitmemizi mi bekliyorsun?
Durun, galiba biri bu işi halletmiş bile.
Sen, ben ve ılık rüzgar, serin gölgede bir yudum, gel ne varsa Şimdi beraber eğlenme vakti, suyun üstünde kalır.
Hayır, olamaz.
Uzanıp göğü izlemek ne güzel, uçmak gibi, yer çekimi yokmuş sanki. Neşe her yerdeyse başka ne istersin? Sıcacık bir gülümseyiş cennet yüzünü.
Beyin gücüyle kaldırdığın şeyin büyüklüğü hiç önemli değil. Önemli olan ne kadar yararlı olduğu ve pozitif bir hedefinin olması.
Mükemmel Roxy.
Çabuk öğreniyorsunuz. Çok iyiydi.
Sihir etrafındaki şeylerle temas kurmanı sağlar. Doğa enerjisi kullanabilirsin bak.
Evet, galiba anladım.
Ben çok sıkıldım. Hadi başka bir şey gösterin.
Çok eğlenceli. Artık park sorunu yok.
Güç tek başına sihir değil. Önemli olan onu kontrol edebilmen. Sınırları zorlayarak kullansan da.
Epey geliştirdik, öyle değil mi? Belki gelecek sefer duvar üstünden geçmeliyiz.
Bana mı öyle geliyor yoksa dinlenme süremiz bitti mi kızlar?
Sizce ne bu böyle?
Mitzi? Bu tanıdığım Mitzi'ye pek benzemiyor.
Bu bir şaka değil. Had safhada güçlü negatif enerji yayıyorlar şu anda.
Winx Believix! Believix, sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya, gücün seninle. Believix, ne harika, yüreğindeki sihri hisset, her şey mümkün bu hayatta. Believix, sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya, gücün seninle. Believix, ne harika, yüreğindeki sihri hisset, her şey mümkün bu hayatta. Bu yüksek enerji.
Neden kaçıyorsunuz? Birden sihir hoşunuza mı gitmedi?
Buna inanamıyorum. Bunlar da mı peri?
Hey bakın, Winx geliyor.
Merhaba peri arkadaşlar.
Duydun mu? Arkadaş dedi. Demek bunlar da peri.
İnanılmaz. Ne yapıyorlar?
Gidin buradan periler. Artık sizi istemiyoruz.
Artık sihrinizle ilgilenmiyoruz.
Negatif enerji yayıyorlar. Bunlar peri olamaz.
Yeter artık, sıkıldım sizden.
Alın bakalım. Ha?
Şimdi sen mi kıskandın?
Aa! Onlara tecrübemiz yetmiyor. Kalabalığa saldırın. Zayıf noktaları o.
Süper prizma! Yeter! Ah!
Onları kurtardın mı sanıyorsun? Winx, başka birilerini bulunca haber verin.
Düzinelerce insan saatlerdir Gardenya Parkı'nda kapana kısılı kaldı. Tanıklara göre Winx ve başka perilerin saldırılarına uğradılar. Şimdi milyon dolarlık soru. Acaba Winx'e güvenerek gafil mi avlandık?
Hadi, yoruldunuz mu?
Durun!
Ne?
En büyük gücümüzün ne olduğunu hatırlayın. İnsanların yüreği. Şimdi düşünmemiz gereken sadece bu. Yetişkinler ve çocuklar yine güvenlerini kazanalım.
Bu size yetmedi mi?
Ejderha kalbi!
Geçin.
Bu taraftan. Ah, neler oluyor? Sanki güçlerimiz azalıyor.
Ah! İnsanların kalbini geri kazanmak için tedavi güçlerimizi birleştirelim. Yaşam gücü.
Cesaret ruhu. Berrak kalp. Bak anne. Bunlar kötü. Onlar da iyi olanları.
Koşun.
Geçin.
Kimin iyi kimin kötü olduğuna kimsenin şüphesi yok. Bayan, inanın bana.
Ah! Sihrim! Artık hissedemiyorum.
Winx'e inanan her bir kişiyle düşmanlarımızın gücü azalıyor.
Ejderha kanadı. Bir kez daha insanların kalbi en büyük yandaşımız oldu.
Ne yapıyorum ben burada?
Açıklayacak çok şey var ama şu anda önemli bir işimiz var.
Gelini öpebilirsin.
Harika. Bravo. Tebrikler.
Çocuklar şuna bakın.
Yüzün her şeyi anlatıyor Musa.
Öyle mi?
Evet ve galiba daha önce fark etmeliydim.
Bir şey fark edecek miydi?
Hiç zannetmiyorum ama yanlış anlamandan kaçınmak için sana karşı açık olabilirdim.
Ben durumu tamamen yanlış anladım. Çok üzgünüm Jason. Kendimi berbat hissediyorum.
Musa, kalbim evlendiğim kadına ait ama bildiğim kadarıyla aramızda hiçbir şey değişmedi. Seni başarılı bir şarkıcı yapacağıma söz verdim. Müthiş bir yeteneğin var ve ben de seninle çalışıp arkadaşın olmaktan onur duyuyorum.
Teşekkür ederim Jason.
Şimdi şarkı söylemeni isterdim ama yapmazsan da seni çok iyi anlarım.
Şimdi sen ve ben birlikte rüyalarımız gerçek, bölünmez bir bütün.
Bir sonraki bölümde aşk ve sihir Alfia perilerinin çok iyi bildiği bir şekilde karışıyor. Winx kendi rock grubunu kuruyor ve artık kızları büyüleyici yepyeni bir macera bekliyor. Fakat Winx sahnedeyken sihirli beyaz çemberi kim kurcalıyor?
Uyan. Bir süper kahramanlar dünyayı kurtarırız. Tut elimi, inanmayı iste. Ne istersen yaşarsın. Düşünmeyi bırak, hayal kur. Canlı hisset, sihirle yaşa yeniden.